Multimedya dünyasından hepinize merhaba. Bugünkü aracımız 2016 model Renault Trafic. Bu aracımıza kendi ithalatımız olan mynavin marka T5 işlemcili cihazımızın montajını yaptık. Cihazımızın temel özelliklerini anlatayım size. Bu cihaz bir QLED bir ekrana sahip. 2 GB RAM, 32 GB dahili hafıza var. 8 çekirdekli. Cihazın detaylarını anlatmak için Atilla Bey bizimle. O size anlatacak. Buyurun Atilla Bey.
Merhabalar. Serkan, cihaz zaten ithalatçısı olduğumuz mynavin marka. Bu menüye de herkes artık aşina. Menümüz gayet güzel. Ekran kalitemiz QLED olduğu için gayet iyi. Ana menüde her şey aslında elimizin altında kullanmaya hazır. Navigasyonumuz burada. Google haritaları kullanıyoruz. İsterseniz çevrim içi, çevrim dışı navigasyon programlarını da yine indirebiliriz. Bunun için sadece şeyi bilmeniz yeterli olacaktır. Gmail adresiniz ve şifrenizi biliyorsanız biz bu işlemlerin hepsini geldiğiniz zaman burada hallediyoruz. Videomuz burada, yüksek çözünürlükte videolarımızı izleyebiliriz. Cihazımızda yine USB'lerimiz torpidoya çıkıyor. USB'lerimizden müzik dinlemek istediğimiz zaman müziklerimizi de yine dinleyebiliriz. Direksiyon üzerinde çalışan her şey aktif olarak çalışmaya devam ediyor. Yani burada hiçbir kaybımız yok. Onun haricinde cihazımızda burada bir bölüm var. Burada bir manzara resmi var. Bu da menünün içinde şöyle göstereyim. HD2 Streaming dediğimiz bir özellik. Bunu da ana menüye burada koyma sebepleri cihazımızın kutu içerisinde çıkan geri görüş kamerasına ek olarak ön tarafa da kamera aldığınız zaman sadece bu cihazımızda var bu özellik. Ön ve arka kamerayı kayıt yapıyor. Buradan bastığımız zaman istediğimiz kamerayı arka kamera, ön kamera seçebiliyoruz. Fotoğraf çekebiliyoruz ve kayıt yapıyor. Bu kayıtları da yine bunu böyle buraya tıkladığımız zaman burada ayarlar menüsüne geldiğimizde front, rear yani ön kamera ve arka kameraların kayıtlarını buradan görüp izleyebiliyorsunuz. Artı fotoğraf çekiyor. Bu cihazımızın böyle de bir özelliği var. Cihazımızın uygulamalar menüsüne girdiğimiz zaman standart bir Android menüsü var. Burada popüler olarak kullanılan uygulamalar Netflix'tir, YouTube'dur, işte Spotify'dır. Bunların hepsi yüklü olarak geliyor. Farklı bir program indirmek istediğiniz zaman da Play Store hesabına girip istediğiniz uygulamayı indirebiliyorsunuz bundan. Cihazımızda Z-Link 5 dediğimiz kablosuz CarPlay ve kablosuz Android Auto. Apple telefonları ve Android telefonları kablosuz olarak bağlayabiliyorsunuz. Burada Telefon aktarma işini yapabiliyorsunuz. Cihazımızda DSP ses işlemcisi var. 32 band equalizer var. Buradan istediğiniz ayarı istediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Cihazla alakalı anlatacaklarımız başka bir şey kalmadı Serkan. Senin ekleyeceğin bir şey var mı?
Şey var aslında, geri görüş kamerası da takıyoruz ama aracımız bu soğutucu kasalardan olduğu için bu aracımıza kamera takılması mümkün değil.
Aynen.
Çünkü kabloyu geçirecek bir imkanımız yok maalesef.
Kamerada zaten çok önemli değil dedi zaten müşteri de. Kamerada istemedi.
Müşteri de. Aynen öyle.
Ama cihaz şey itibariyle baktığın zaman çok güzel oluyor bu arabalara, trafiklere.
Bunda
Radyomuzdan bahsetmedik de radyomuzda yine standart bir radyo var üzerinde. Buradan kanalları tek tek değiştirebilirsiniz. Buradan hızlı bir şekilde değiştirebilirsiniz. Hafızaya almak istediğiniz kanalda basılı tutmanız yeterli olacaktır.
yaklaşık sanırım 30 kanala yakın bir kanal hafızası yapıyor.
Yani buradan bantları değiştirdiğin zaman direkt FM1, FM2, FM3'te radyo kanallarını yine hafızaya alabiliyorsunuz.
Evet.
Cihazımız gayet güzel. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Bizim Ankara'da, İzmir'de, Antalya'da ve İstanbul'da satışını, montajını yaptığımız şubelerimiz bulunmakta. Buralara gelip cihazları yakından inceleyebilirsiniz. Cihazları test edebilirsiniz. Yani direkt arabanıza takmadan önce dükkanda da çalışır halde görebilirsiniz cihazlarımızı. Bizim YouTube kanalımıza abone olursanız veya Instagram'dan da takip ederseniz seviniriz. Bir başka tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyorum.